Üç çocuk annesi öğretmen işkenceden aklını yitirdi. Linç davasında muhatap bulunamıyor. Enflasyonda 5 yılın rekoru. Marmaris otel baskını görüntülerinde büyük şüphe. Delil bulamadılar, aileyi rehin aldılar. Haftanın özeti başlıyor. Tekirdağ'da Gülen cemaatine yönelik operasyonda eşiyle birlikte gözaltına alınan 3 çocuk annesi öğretmen, emniyette gördüğü psikolojik işkence nedeniyle akli dengesini yitirdi. İfade esnasında yapılan baskı ve işkencelerden dolayı konuşamaz ve yemek yiyemez hale gelen öğretmen hastaneye götürülmedi ve tutuklandı. Gözaltında yaşadığı şoku burada da atamayan öğretmen, cezaevinde anneleriyle birlikte bulunan çocuklara kendi çocuklarının ismiyle hitap etmeye başladı. Genç kadın biri lösemi hastası, 3 çocuğunun kendisine ilk kez ziyarete gelecekleri günde Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne sevk edildi. Gözaltında gördüğü işkence ve cezaevinde yaşadıkları nedeniyle ağır travma geçiren öğretmen buradaki tedavisi sonrasında yeniden Tekirdağ cezaevine gönderildi. 15 Temmuz darbe girişimi gecesi Marmaris'e gönderilen Özel Kuvvetler Tim Komutanı Yüzbaşı İsmail Yiğit, kendileri daha otele ulaşmadan bölgede bir çatışma yaşandığına dikkat çekti. Tanık ifadelerine göre gece saat 1 sıralarında otel bölgesine ateş edilmiş. Polislerin birisini de onların şehit ettiğini düşünüyorum. Bizse saat 3.30'da Marmaris'e ulaştık diyen Yiğit, nedense bizi gönderdikleri otelin olduğu yerde kamera görüntüleri var. Ama Cumhurbaşkanı'nın kaldığı, ilk çatışmanın olduğu yere dair hiçbir görüntü yok. Bu kamera görüntülerinin bulunması gerekir. Bu görüntülerin bulunmaması Cumhurbaşkanı'nı zan altında bırakıyor dedi. 15 Temmuz darbesinin yaşandığı gün MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın Genelkurmay karargahına gitmesinden darbecilerin harekete geçtiği saate kadar olan 6 saatlik süreçte yaşananlar gizemini korurken darbeden bir gün önce Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar ve Fidan arasında 6 saatlik bir sır buluşma daha gerçekleştiği ortaya çıktı. Görüşmenin 14 Temmuz'da Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda bir kurs kapanış töreni sonrası yapıldığını yazan Oda TV yazarı Müyesser Yıldız, söz konusu iddiayı törende yer alan bir yetkiliye de doğrulattığını söyledi. Darbe girişimi gecesi Boğaziçi Köprüsü üzerinde linç edilen Hava Harp Okulu öğrencisi Murat Tekin'in ablası, kardeşim katledildikten sonra dava açtık. Fakat hiçbir işlem yapılmıyor açıklaması yaptı. 8 aydır kardeşine emanet ettiği Hava Kuvvetleri yetkililerinden kimsenin de kendilerine ulaşmadığını söyleyen Tekin, kardeşinin katillerinden hesap sormak için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuracağını söyledi. Ailesi komutanları tarafından Boğaz Köprüsü'ne gönderilen Hava Harp Okulu 2. sınıf öğrencisi oğullarının cesedini darbe girişiminden tam 12 gün sonra bulabilmişti.
Kanlı darbe girişimi gecesi Marmaris'e gönderilen Özel Kuvvetler Timi'nin yargılandığı davada şimdi de askerler daha bölgeye gitmeden otele ateş açan siyah kıyafetli kişiler gündeme geldi. Duruşmada ifade veren Yüzbaşı Ergün Şahin, tanık ifadelerinde siyah kıyafetli askerlerden bahsedildiğine dikkat çekti ve bu kıyafetle operasyon yapan tek birlik SAT komandolarıdır. Ancak SAT komandoları o gece oraya hiç gitmedi. Peki onların figüranlığını yapanlar kimlerdi diye sordu. Bir suikast filmi çekildiyse bunun figüranlığının rolü bizlere verilmek isteniyor diyen Yüzbaşı Şahin, biz gittiğimizde zaten film bitmişti. Bizleri ve polisleri orada bilinçli karşılaştıranlar sorumlu ifadelerini kullandı. Adıyaman ve Şanlıurfa ard arda şiddetli depremlerle sarsıldı. 5.5 ve 4.6 büyüklüğündeki depremler özellikle Adıyaman'ın Samsat ilçesinde ağır hasara sebep oldu. Belediye binası başta olmak üzere ilçedeki çok sayıda bina kullanılamayacak hale geldi. Depremler Gaziantep, Kilis ve Batman'da da büyük korku ve panik yaşattı. Kütahya'da bir anne liseye giden oğlu ve maddi imkansızlıklar nedeniyle üniversiteyi bırakmak zorunda kalan kızı ile birlikte haklarında aleyhte delil bulununcaya kadar gözaltına alındı. Polis arama izinleri olduğunu söyleyerek sabah erken saatlerde babaları 7 ay önce tutuklanan ailenin kaldığı eve baskın düzenledi. Evde suç unsuru bulunamayınca emniyet amiri aleyhlerine delil bulana kadar nezarette tutun talimatı verdi. Kanun hükmünde kararname ile kamudan ihraç edilen ve ardından tutuklanan aile reisi BK, kronik akciğer hastalığı olmasına rağmen aylardır 8 kişinin kalabileceği ancak 24 kişinin tutulduğu küçük bir koğuşta kalıyor. Tüketici fiyatları Şubat'ta %0,81 ila %0,5 dolayında olan beklentileri aştı ve yıllık enflasyon %10,13'e yükselerek iki haneye çıktı. Enflasyon en son Nisan 2012'de 11,14'ü görerek çift hanelere yükselmişti. TÜİK verilerine göre aylık en yüksek artış %2,82 ile ulaştırma grubunda olurken fiyatlar sağlıkta %2,17 arttı. Yıllık en fazla artışta da yine ulaştırma ve sağlık ana harcama grupları arasına girdi. Enflasyonun artmasına doların tepkisi de hızlı oldu. 3,71 olan dolar 3,74 TL'nin üzerine çıktı.
Pakistan'da İslamabad Yüksek Mahkemesi Pak-Türk okullarına el koyma kararı ile ilgili nihai kararını verdi. Mahkeme, devletin özel girişimle açılan bir işletmeye el koymasının söz konusu olamayacağını belirterek kararı iptal etti. Mahkeme, Maarif isimli vakfın davaya müdahil olma talebinin bir anlamı olmadığını, dışarıdan gelen bu gibi oluşumların Pakistan'daki okulları devralmak gibi bir hakkı kendisinde bulmasının da söz konusu olamayacağını belirtti. Bu kararla birlikte Pak-Türk okulları işletmeleri mütevelli heyetine geri verilecek. Amerikan Dışişleri Bakanlığı tarafından yıllık olarak yayınlanan İnsan Hakları raporunda özellikle 15 Temmuz süreci sonrası insan hakları ihlalleri ve adli yargılama sürecine ilişkin konular gündeme getirildi. Türkiye'ye 75 sayfanın ayrıldığı rapor, mahkemelerin darbe ya da terör örgütlerini desteklediği suçlaması ile on binlerce kişinin hapse atılmasına karar verdiğine, bu kişilerin büyük çoğunluğu hakkında suçlamalar ile ilgili yeterli delil olmadığına dikkat çekiliyor. OHAL kapsamında çıkarılan kararnameler ile şüphelilerin adli yardım almakta bile zorlandıkları belirtilirken, suçlulara ulaşılamaması durumunda bu kişilerin yerine aile bireylerinin tutuldukları ya da seyahat haklarına sınırlamalar getirildiğine atıfta bulunuluyor. MHP'den ihraç edilen ve referandum için hayır çalışması yürüten siyasilerden Sinan Oğan, Bahçeşehir Üniversitesi'nde düzenlenen etkinlikte konuşurken bir kişinin saldırısına uğradı. Saldırgan, hareketin lideri Bahçeli diyerek Oğan'ın üzerine atıldı. Şahıs salondaki güvenlik görevlilerince etkisiz hale getirildi. Zimbabwe'de sağanak yağışın yol açtığı sel 250'den fazla kişinin hayatını kaybetmesine sebep oldu. Sel nedeniyle köprü ve yollar yıkıldı, onlarca baraj ve okul zarar gördü. Uzun bir kuraklığın ardından gelen sel çok sayıda tarlayı da kullanılamaz hale getirdi. Binlerce kişinin de evsiz kaldığı afet sonrası uluslararası topluma yardım çağrısı yapıldı.